Nola ile seyahatimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz.
Biz Aslı ve Çağatay, köpeğimiz Arya ile birlikte İspanya'da bulduğumuz 30 yaşındaki teknemizi bir yuvaya dönüştürmek için aylarca çalıştık. Ama sadece çalışmakla kalmadık. Bulunduğumuz yerlerin tadını çıkarıp keşfetmeye de zaman ayırdık. Balear Adaları'nda gezdik, Barcelona'da şehir hayatına karıştık. Atlantik Okyanusu'na doğru yolumuza devam ederken bu bölümde İspanya'da yeni şehirler keşfedip mangal keyfi yapıyoruz. Arya ise su sporlarına ilk adımını atıyor. Tabii ki Nola da her zamanki gibi ilgi istiyor ve yelkenlerle başımız belaya giriyor. Maceramıza ortak olmak için kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Valencia'da Nola'nın işlerini hallettikten sonra halatları çözüp Alicante'ye doğru yelken açtık. Yol üstünde 27 bin nüfuslu, nüfusunun yarısını yabancıların oluşturduğu tatlı tatil kasabası Javia'da durup denizin tadını çıkardık. Yüzmeyi pek sevmeyen Arya ise annesinin peşinden gitmeye bayıldığı için supa atlayıp denizde küçük bir keşfe çıktı. Sahilde bizi görenleri gülümseten bu keyifli anlardan sonra akşam yemeğimizi yiyip kasabayı keşfe çıkmak için Nola'ya geri geldik.
Hadi hadi gel. Hadi eve dönüyoruz. Hadi. Hadi gel.
Eve dönüyor yüz.
Gel, mama zamanı.
Alıyorum onu, getiriyorum.
Hadi bakalım hadi.
Kayganlaştı zaten.
Gel kızım. Gel.
Ne tarafını
Gel yürü. Gel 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 gel. Gel bakalım. Arya. Hadi gel. Bu Weber'ler küçük gaz tüpleriyle çalışıyordu. Şöyle minnacık olanlardan. Biz onu böyle değiştirdik. Bunu buraya böyle tak diye takıyorsunuz. Diğer ucu da böyle. Burada normal bizim ev gaz tüpüne. Bu da gaz kaçırmıyor. Takıyoruz böyle. Tak. Artık gaz burada da var. Hop.
Direkt ısıtıyoruz fırınımızı.
Fırın.
Bu akşam ne var?
Bu akşam
Mangalda kanat var.
mangalda kanat. Hazırız. Biraz balık soslu olacak çünkü temizlemedik dünden. Bakalım mı şu köşeye hemen?
Bakalım. Nola!
Şuraya koymuşlar.
Nereye koymuşlar? Bunlar büyük müydü bilmiyorum ama. Beklesin beklesin sonra.
Şuraya mı gireceğim? Görüşürüz Dingo. Movie night mı?
Biraz rüzgarlı bir
Rüzgarlı bir movie night. Ha, Minions mu izliyoruz?
Aynen. Evet, gidiyoruz bakalım.
Javier'i terk ediyoruz. Javier'i. Çağatay Kaptan yelkenleri açıyor. Marina fiyatlarını duyan Çağatay yelkenlisini atlıyor ve diğer beye gidiyor.
Dalga geç Aslı, dalga geç. Tamam tamam. Çok rüzgar yok.
İlk balığımız mı? Geliyor mu? <laughs>
Ha.
Gitti mi? Çağatay zıplıyor zıplıyor. İstiyor onu. Gitti galiba. Oha! Hiç bu kadar yaklaşmamıştık tutmaya.
Buralarda çok var galiba ama. Bilmemiştir yelkenin nasıl neden tıkandığını da bir.
Sarma yelken kat kat oluyor. Kat kat olunca da sıkışıyor. Bu sefer de çıkartırken o ince deliğinde sıkıştığı için tam çıkamıyorlar. Biz de şu anda şöyle bir şey yapıyoruz. O katlanan kısım geldikçe içine sokuyoruz. İşte ya üstten bastırarak ya işte biraz çekerek, tekrar sıkıştırarak iç tarafını yavaş yavaş çıkartıyoruz. Bizim yelkenin şöyle bir problemi var. Bizim yelken ne kadar dikkatli sararsanız sarın eski olduğu için birazcık böyle ortası herhalde esnediği için bol kalıyor. O bol her zaman katlanabiliyor. Siz birazcık dikkatsiz yaparsanız kilitleniyor direkt. Şimdi deniyoruz işte. Havada güzel yani 10-12 knot rüzgar var.
Ama kullanamıyoruz.
Öyle. Belki şimdi Cenova'yı biraz açarız. Çünkü ana yelken biraz açıldı. Cenova'yı da biraz açarız.
En keyifli Arya arkadaşlar. Bakın gel teknede yaşam köpeğinize güzel.
Köpeksin.
Köpekseniz çok güzel. Her gün başka yere kokumuzu bıraktığımız bir hayat düşünüyoruz.
<laughs>
<laughs> Yelken açmıyoruz, kapamıyoruz. İyi.
Al bakalım birazcık daha sarma yapalım.
Hadi yapalım.
La la la. Hazır hava sakinken Alicante'nin kuzeydoğusunda bulunan Almadraba plajının önünde demir atıp yelkenimizi kendimiz son bir kez açmayı deneyelim diyoruz. Marina'ya gidene kadar böyle sarıp bırakmaya karar verdik. Marina'ya giriş yaptıktan sonra, bağlandıktan sonra tekrar açıp denemeye devam edeceğiz. Şimdi açıkken marinaya giriş yapmak istemiyorum çünkü rüzgar bir artarsa sonra yanaşmak çok zor olacak. O yüzden şöyle bağladım hemen hızlıca. Bakalım.
Selam. Alicante Marina'dayız. Neden geldik? Yelkenimiz sıkıştı biliyorsunuz.
Şimdi bir süre marinadayız. 2 günlüğüne marinadayız. Yelken direkt geldik. Adamlar zaten bizi konuşmuştuk, bekliyorlardı. Bir saatte çıkardılar.
Evet o çok güzeldi ya.
Kapıdan sonra
Biz fark ettik. <laughs> Ondan sonra hemen orada geldiler. 5. dakikada falan yanımızdalardı. Mandarımı açtınız Çağatay. Ha, iyi bari.
Adamı yukarıda bıraktınız. 1,5 saatlik uğraşın sonunda yelkeni açıp indirmeyi başarıyorlar. Daha sonra Çağatay'a detaylı bir şekilde yelkendeki problemleri anlatıp düzgün sarmanın çok mümkün olmadığını söylüyorlar. Bizim de tahmin ettiğimiz gibi yelken kumaşının artık çok esnemiş olduğundan ve bizden önce yapılan yamalarda yanlış kumaş tercih edildiğinden bahsediyorlar.
Aslı ile konuştuktan sonra bu yelkenin ömrünü doldurduğuna ve yenilememiz gerektiğine karar veriyoruz.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ama tabii İspanya'da yemek yemek bu saatlerde mümkün değil. Gitmek istediğimiz restoran kapalı. Başka bir yer bulacağız. Bir tapas bar bulup dinleneceğiz.
Aynen, şimdi açık yer ara.
Evet. Ne yapıyorsun Çağatay?
Arya'nın
Hakkını mı götürüyorsun?
mama zamanı, aynen.
Yiyemediklerimizi Arya'ya. <laughs>
Arya'ya bir şey yapıyoruz işte. Biz dışarıda çalıştık işte sana mama getirmek için deyip sonra <laughs> yediğimiz kırıntıları veriyoruz.
Onu yanımıza almamalı. <laughs> Ya çok kötüyüz. <laughs> Alicante'de kaleye çıkıyoruz. Çok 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 güzel bir yol, bayıldık. Şöyle gösterelim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Arkası böyle çok güzel dar merdivenler. Hava inanılmaz güzel.
Hı hı.
26 derece, gölgede böyle mis gibi. Şimdi çıktığımızda da belki gün batımını orada bekleriz. Bir yerde bir şey içerken bekleriz.
Yani bekleriz.
Kafeler vardı çünkü.
Bunlar insanların evleri değil mi? Bu kadar hani belediyenin yaptığı şey değil yani.
Evet bir tane teyze zaten. <laughs>
Hani bir insanlar topluluk olarak karar vermişler.
Aşırı güzel ya. Bizler şuraya göstersene. Baksana. Tatlılık abidesi. Yok, diğer tarafa doğru gitmemiz lazım. Şöyle çıkacağız. Game of Thrones kalelerine benziyor ama henüz değil.
Söylemişti.
Ona Sevilla'da gideceğiz.
Ya, kruz gemisi gidiyor.
Ha, sabah gördüğümüz. Şurada da şey yapılıyor. Parasailing yapıyorlar bak. Bayağı var parasailingçi.
Sabah tam olarak şuradan geldik. Dün akşama doğru oraya yanaşmıştık. Marina'ya geçmek yerine hava da güzeldi.
Çok güzeldi.
Orası da açık gözüküyor aslında bakarsanız şeyden. Şimdi bu taraf kuzey burada.
Şöyle doğu. Doğudan açık gözüküyor ama dün doğudan dalgalar aynen bu şekilde gelmesine rağmen, hatta birazcık daha fazlaydı. 1 metre, 1,5 metre. Hiç sallanmadık. Çünkü gözükmüyor ama tam böyle su seviyesinde full taş dizmişler. Yaklaşık bir 50 metre. Onun arkasına giriyorsunuz. Çok güzel. Sıfır dalga.
Ya gerçekten Alarga'da da dalgasız uyumak çok keyifli değil mi? Böyle dümdüz uyumak.
Güzel.
O yüzden uykumuzu iyi aldığımız bir gün yürümek çok keyifli. Bazen dalgalar uyutmuyor.
<laughs> Aslı burası bana bedava demiştin.
Bedava aşkım. Yani Google'da free yazıyordu. Şöyle şeyde bak çekelim. Kalenin planı. Kale tüm şehrin en tepesinde. Daha yukarıda hiçbir şey yok.
Biz şöyle şu orman tarafından çıktık.
Aynen.
Böyle arkadan dolandık. Şurada fotoğraf çektik hatta. Şimdi böyle geldik.
Hı hı.
Buradan geldik. Şimdi buradan içeri giriyoruz.
Aynen.
Sadece information'mış.
Aynen. Yok, free free. Google yalan söylemiyordur herhalde aşkım. Çağatay firarda. Çağatay'ınızı <laughs> yakalayın.
Eskiden babam da video çekince öyle diyordu hep.
Ne, Çağatay firarda mı diyordu?
Babam da biz çocukken işte kamerayla bizi çekerdi. Öyle şeyler falan diyorlardı hep, hatırlıyorum.
Ben de artık 90'lar babası kameraman style. Bir su alalım. Çağatay şuraya bak insanlara.
Çıkacağız işte.
Biz de orada oturalım.
Alicante'de iki tane marina var. Marinaların ikisi de portun içinde, şurada gördüğünüz gibi. Bir tanesi doğuda, bir tanesi batıda. Siz her zaman batıdakine gidin. Hem yarı fiyat ucuz, hem de daha güzel.
Hem de aynı yerde.
Hem de aynı yerde, direkt aynı yerdesiniz.
Daha güzel olduğu kanısına nasıl vardın? Daha ucuz oldu.
Daha ucuz.
<laughs>
Daha ucuz, duşu falan güzel. Su, elektrik bedava.
Temiz, her şey temiz.
Daha ne istiyorsun marinadan?
Restoranı var hani.
Aynen, sıkıştırmıyorlar sizi. Hep geniş yerlere yanaşıyorsunuz.
Evet evet, o da çok güzeldi yani komşunla iç içe oturmuyorsun gerçekten. Ne oldu işte orada bizi bekliyor, Arya da içinde. Orası kapalıymış. O yüzden herkes burada, yoksa orada olurlardı zaten. Bak buradan bakınca gerçekten tatlı da gözükmüyor. Ama sokaklarında yürümesi çok tatlı. Çok güzel dondurmacı da bulduk. Kahvesi de güzeldi. Çok güzel diyemem kahveye. Bir de o sokakta harika kruvasanlar gözüküyordu.
Evet, aşağı inişe başladık. Çok heyecanlı bir iniş.
Çok heyecanlı. Şöyle kayıp düşmeniz için güzel kaygan taşlarla döşemişler. Hani savaş sırasında bize diyorduk ki kaç asker buradan koş yağmurda <laughs> düşüp ölmüştür. Böylelikle düşmana <laughs> zafer kazandırmıştır.
Ha, düşmanı tuzak kuruyorsun işte, tamam, ana yol kapalı, burası açık. Düşman diyor ki gelin gelin yol buldum, gelin bakın yukarıdan çıkacağız diyor. Tam onlar burada koşarken sen suyu döküyorsun.
Suyu da <laughs> adamlar aşağı yuvarlanıyor. Hayır, hiç oka moka gerek yok yani.
<laughs> Aynen.
Güzel kale. 10 üzerinden kaç veriyoruz Çağatay bu kaleye? Biz İskoçya'da kale gezmiş insanlarız.
Onun üzerinden
İskoçya'nın bütün kalelerini gezdik.
ya şimdi şöyle, İskoçya'nın kaleleri çok güzel de hani bir tanesine giriş 40 pound falan oluyor.
Ha evet. O Edinburgh Kalesi öyleydi. 40 kişi başı 40 mıydı 35 miydi öyle bir şeydi.
Evet.
Korkunç. Güzeldi bu arada ama bir gününü de geçiriyorsun şimdi kalede.
Ama müze de orası şimdi.
Orası müze evet. Yani hani çok ilgili olan insan için çok fazla bilgi var.
Yani çok fazla, evet.
Burası daha böyle biraz <laughs> hiking yapmış gibi de olduk. Ay bu arada şu ne meyvesi deniyor buna bilmiyorum da çok seviyorum ama insanın da eli çok kötü oluyor toplaması. Bodrum'da bunu
Kale ve şehirde yürüyüş sonrası güzel bir yemek yiyip günü kapatıyoruz. Alicante'den ayrılış gününde bulutlu bir sabaha uyanıp yola koyulmadan önce şehirde son bir yürüyüş yapıp kahvaltıya gidiyoruz.
Ne soracaktın?
Bir şey sormayacağım. Nereye gittiğini merak ettik. Böyle boş boş sabahın köründe hiç kimsenin olmadığı sokaklarda ne yapıyorsun?
Kahvaltıya. Martinez.
Aa, direkt gelmişiz, farkında değildim.
Hadi yemek yiyelim karnımız için.
Hadi kahvaltı edelim. Kahve de içmedik. Ha, çok tatlı bir kafeymiş. Şöyle uzaktan çekeyim. Geldiğimiz kahvaltıcıda Türk Yemekleri kitabı bulduk. Şimdi açıyorum sizler için. Ve alaca çorbası birinci sayfanın birinci yemeği. Alaca çorbası İTÜ Yemekhanesi'nde haftada bir çıkan en kötü çorbadır ve hayatımda çok kötü bir yeri vardır. Başka hiçbir yerde içmedim. Belki güzeldir ama hayatım boyunca içmeyi düşünmüyorum. İTÜ çorbası deriz biz ona. Kitabı gördüm. Tabii ki de çılbır sipariş ettim. Ve çok mutluyum. <laughs> Görüşürüz Alicante, seni çok sevdik. Da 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 da. Ay benzin gitti, benzin benzin benzin. Ay gaza bastım, benzin gitti.
Hani bot hızını ölçen alttaki küçük şey var ya, teker dönen. Yine tıkanmış bak, yine sıfır gösteriyor. Hani haftada bir temizlemek gerekiyor onu. Yani böyle gerçekten haftada bir temizlemem mi gerekiyor onu? Yoksa hani bizimkinde bir problem mi var?
Şu alanda da şeyler bekliyor genelde. Bu kruz gemileri bekliyor büyük büyük. Şimdi yok ama genelde orada duruyor onlar da. Arya hoş geldin. Sen ne düşünüyorsun Alicante hakkında? İyi kaka yerleri var mıydı? Özleyecek misin? Beni bir daha şehre getirmeyin mi? Bir sonraki bölümde yeni yelkenimizi sipariş ediyoruz. İspanya'dan Fas'a Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçiş yapıyoruz ve ilk balığımızı yakalıyoruz. Rotamızı ve yolda yaşadıklarımızı takip etmek için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. İyi çıkıyor mu?
Evet.
Ne oldu? En iyi parça mı düştü?
Bir tane parça düştü. Kim yakaladı bir bakalım.
Balık mı?
He? Hayır. Yani işte ben de Tombik yakaladı.
Tombik, tombik. Tombik ya. Bir de Tombik'i Porto Cristo'da bırakacaktım, bize gelmeyecekti.
Şurada var.
Kruvasan fiyatlarını duyan Çağatay serisinde Instagram hesabımızda Çağatay'ın Kruvasan Reels'ine gidebilirsiniz. Merhabalar. Şu an kulaklığım tişörtümün içinde.
Hı hı. Aferin sana.
<laughs>